Selamlar arkadaşlar. Zamanın tersine, aksi yönünde hareket ettiğimiz gizemli yolculuğumuzda objektif ve kolektif, aynı zamanda külli irade ile sembolize edilen alanların ikincisi. 8. alana Akrep, Plüto, Mars, Su, sabit, halef, içgüdüsel, cinsellik, sezgi, biliş, okült, ölüm, 8. evin bizi karşıladığı alana ilk adımımızı attık. Bu alanda 7. evde gerçekleştirdiğimiz birlik olma hali içerisindeki ortak çalışmalarımızın hasadını elde ederiz değerli dostlar. Ve bu hasat aynı zamanda beraberinde maddi kazançları da getirmektedir farklı bir taraftan, farklı bir açıdan. Kısacası bu alan objektif hareketin, başlatılan objektif hareketin bize kazandırdıkları ile alakalıdır. Bununla birlikte klasik astrolojide seks, ölüm ve okült kelimeleriyle ilişkilendirilen ve her bir kelimede yaşamın temel prensiplerini bulduğumuz üç kelimelik bir sahnedir 8. ev. Her ne kadar bu üç kelime birbiriyle ilişkisiz görünse de evrensel olarak her bir bireyin en derinlerine nüfuz etmiş bu üç kelime arasında derinlerde yoğun bir bağ bulunmaktadır. İnkar edilemeyecek bir bağ vardır. Üç kelimelik oyunun ilk sahnesinde kahraman cinsellik alanında sergilediği oyunla, performansla karşımıza çıkar. Zannedildiği gibi sadece fiziksel bir olma hali değildir cinsellik. Beraberinde ruhsal, duygusal, zihinsel, hormonal ve sezgisel dürtüler de gelmektedir. Tamamen içgüdüsel bir süreçtir bu haliyle esasında. 7. evde eşit olma duygusunu deneyimlerken ilişki içerisinde karşılıklı ihtiyaçlarımızı anlamak önemlidir. Cinsel bir bağ ile vurgulanan bu alanda ise karakterin dengesini bozan, buldozer gibi üzerinden geçen ve bir kere uyarılınca durdurulamayan egoyla karşılaşırız. Anlaşılacağı üzere içgüdüsel bir süreç olarak izah ettiğimiz cinsellik, süreç olarak içgüdüseldir. Aslında özelinde ise içgüdülerden daha fazlasıdır. Cinsellik, hayal kırıklıkları, duygusal sapmalar, cinsel uzuvlar, mesane, idrar yolları, kalın bağırsaklar, boşaltım sistemi, kalıtım, gen aktarımı, hücre yenilenmesi, vücudun savunma sistemi ve kahramanın kendisi dışında gelişen tüm konulardır. Bir başka insanla yaklaşarak duygusal güvenliğin deneyimlenmesi ve deneyimin ardından kendisinden daha büyük bir şeyin parçası haline gelerek yeniden doğma ve yok iken var olma duygusunun tecrübe edilmesidir. Ardından gerçekleşen doğum beraberinde ölüm gerçeğini de getirmektedir ve doğumla birlikte insan ilk ölümünü yaşamaya başlamıştır bile.
Ölüm sadece yaşadığımız hayatın sona ermesi değildir o halde. Esasında kahraman her gün yavaş yavaş öldüğünün farkında değildir. O nedenle doğumla birlikte ilk ölüm gerçekleşmiştir esasında. Ölüm aynı zamanda kahramanın sahnelediği oyunun her bir bölümünde yeniden doğmasıdır. Değişmesi ya da çürümüş, kokuşmuş, tüm fonksiyonlarını yitirmiş bir parçasını söküp atmasıdır suretinden. Kahraman dönüşür, kendisini yeniden yaratır. En basit haliyle ölüm kapısını çaldığında kahramanın bir kere daha kontrol edilemez ve anlaşılamaz duygular yaşamaya başlar. Bir kere daha dağılır, daralır ve içgüdüleriyle dolu derin dehlizlerde kaybolur. Ölüm, hayatın uzunluğu ve kısalığı, sigorta, hayatın sona erme şartları, cenaze, emeksiz gelen kazanç, miras, paylaşılan maddi varlıklar, vergi, mahkeme ve vasiyetle alınacaklar. Dermanı bulunamayan bir hastalığın sevdiğiniz birisine musallat olması ya da beklenmedik bir anda gerçekleşen bir trafik kazası ve kahramanın ölümle tanışması. Bu tanışıklığın ardından içindeki dedektifin uyanmaya başlaması sonucu gerçekleri tüm çıplaklığıyla sorgulayar hale gelmesi. Maddenin bilinenin ötesine geçmeli ve yaşadığı yoğun duyguları anlamalı, anlamlandırmalı. Madde enerjiye mi dönüştü ya da bir doğum mu gerçekleşti ölümle birlikte? Varlığın kendi kendini yenilemesi süreci midir esasında bu ölüm? Mekansız, bedensiz ya da varışsız var olması mümkün müdür bir kişinin? Tüm bu soruların cevabını ararken okült bilimlerin, bilinmeyen ve sır olanın peşinde yeni ufuklara yelken açmıştır kahraman ve son sahnede yeni bir performans ile karşımızdadır. Okült, bilinmeyenin ötesine yelken açmak, büyü, mistik konular, ruh çağırma, yenilenme, yeniden doğum, yoğun ve güçlü duygular, metafizik vizyonlar ve ölümle gelen yok oluşun ardından yeniden vücut bulunması olayı. Dünya üzerinde var olan tüm okült inanışların içinde varlık bulan, kahramanın zihninde organik bir biçimde var olan inanç. Kahramanın üç kelimelik bu sahnede üç cümlelik muhteşem bir performans sergileyerek mezun olabilmesi için bu üç kelimenin anlamını tamamen içselleştirmesi, özümsemesi gerekmektedir. Akla ve mantığa aykırı olan bu sahnede bu üç kelimeyi bu sahnede içselleştirmek, özümsemek tabii ki kolay olmayacaktır. Çünkü kahramanın alıştığı tüm algıları bozar bu üç kelime. Ve kontrolü kaybetme duygusuyla tehdit eder bu bölüm, sahnenin bu bölümü hayattaki. Her ne olursa olsun aklıyla üstesinden gelemeyeceği bu duyguları tanıma yolunda bir adım atması gerekmektedir ve deneyimlemesi gerekir bu üç kelimeyi.
Kontrolü dışındadır çünkü. Kendisini cinselliğin çekici gücüne bırakır. Kişisel, ruhsal, duygusal ve fiziksel birleşme sürecini, hazzını yaşar. Doğumla birlikte gelen ölümle tanışır. Ah edip, vah edip inlemek yerine, saklanmak yerine ölümden de bir şeyler öğrenmeye çalışır. Ölümle hemhal olur, hazmeder ve günün sonunda ölümü de kabullenir. Bu kabullenişin ardından içinde var olan ölümsüz varlıkla flört etmeye başlar. Onu hisseder. Peşinen kabullenilmiş yargılardan uzak, mantığın sınırlarını zorlayarak ona ulaşmaya çalışır. Ve içinde saklı olan bastırılamaz, yok edilemez, sınırlandırılamaz. Kökü ebette, dalı ezelde saklı olan kadim varlığa ulaşmayı hedefler. Bu sahnede başarısız olduğu takdirde aşırı derecede kızacak. Öfkesinden en yakınları, dostları, arkadaşları, ailesi dahi çekinecek ve dengesiz davranışları karşısında ne yapacaklarını bilemeyeceklerdir. Sahnelediği bu oyunda rakamlarla ilişkilendirilemeyecek ilişki yaşasa da gidemez artık bir adım öteye. Gideremez artık açlığını. Her ne kadar mukavemeti yüksek ve sağlıklı bir bedene sahip olsa da hiçbir doktor tedavi edemez onun evhamlarını, sağlığıyla alakalı sıkıntılarını. Fizik dünyada Karun kadar zengin, Habil kadar muhteşem olsa da Kabil'den doğan ölüm gerçeğini gözlerini kapatırsa eğer amaçsız, beyhude, boş ve önemsiz bir hayat sürmesine sebebiyet verecektir bu kaçış. Kahramanın hayatına biraz can, biraz kan ve biraz da anlam katmanın yollarını aramadan önce her zaman yaptığımız gibi kadim bilgelerden gelen aktarıma göz atalım. 8. eve ölüm evi denir. O ölüm, öldürme, miraslar ve öldürücü zehir ve korkuya, helak olan ve kaybolan her şey, emanetler, tembellik ve atalete delalet eder. İlk üçgen ölüme, ikincisi korkuya, üçüncüsü mirasla gelen varlığa işaret eder. Yokluk bilgisi varlıkla başlar. Ancak varlık bilindiği müddetçe yokluk halini bilemez kahraman. Her zaman var olacakmış gibi yaşar bu hayatı. Varlık yok olduktan sonra suretler bozulmaya başlar, başkalaşmaya başlar ve aslında hiç var olmamış gibi bir hal alır zamanla. Yok olan sadece madde de değildir, aynı zamanda manadır. Zaman, duygu, düşünce, biliş, seziş, his. Yok olduktan sonra anlarsın kıymetini. Sezgilerin, öylesine bilme halinin, hislerinin ve bunları da yok eder bu hayat. Çünkü esasında insan her zaman yavaş yavaş her sahnesinde bu hayatın demlenirken sürekli yok olup var olur. Sezgileri yok olur ya da var olur.
Bu nedenle ilk işaret cinsellikle bir olan kahramanın ikilikte birliği bularak yok olma halidir. Yok olma bilincinin gelişmesidir esasında. Eğer doğru bir ilişki ise bu. İkinci işaret ise ölüm bilinciyle tanıştıktan sonra yaşanılan duygusal hallerdir. Soyut kavramlar olarak baktığımızda son işaret ise bize kalan, bizden gelen kadim biliş halidir. Madde olarak, somut olarak baktığımızda bu işaretlere ilk işarette ölümü, ikinci işarette ölüme karşı hissettiğimiz korkuyu, duyguyu ve son olarak da son işarette ise elde ettiğimiz fiziksel maddi varlıkları okuruz arkadaşlar. Ama biz tabii ki her zaman olduğu gibi somut değil, soyut olan üzerine yürüyoruz ki somut olanı idrak etmek daha basittir, daha kolaydır somut olanı tanımlamak. Soyut olanı tanımlamanız açısından yardımcı olmaya çalışıyorum sizlere. Duygusal ve ruhsal güvenlik arayışında olan kahramanın halinden anlamak için doğum haritasını tahlil ettiğimizde içsel istikrarı nasıl sağlayacağı hususunda 8. evde bulunan burç ve gezegenler bizlere yol gösterir, uyarılarda bulunur. Bu vesileyle bu hanede bulunan burç ve yönetici gezegeni, eğer bu alanda bulunan burç misafir bir burç ise Akrep Burcu'nun Mars ve Plüto yönetici gezegenleri, Mars ve Plüto gezegenlerinin bulunduğu alanlar detaylıca tahlil edilmeli. 8. evin, 8. alanın başlangıç çizgisine yakın, orbu düşük olan, dereceleri düşük 1 ile 5 derece arasında olan gezegenlerde dikkate alınmalı. Aynı zamanda başlangıç çizgisindeki, yani bir önceki ev, 7. evdeki burçta konaklayan burçta dikkate alınmalı arkadaşlar. Tüm bunlara ek olarak her zaman yaptığımız gibi tüm halef evler ve tüm su evlerinde bulunan gezegenler ve bu gezegenlerden aldığı açılar da bu alanın kontrol edilmeli. Karşı tarafta gölgeye de bakmalı değerli dostlar. Evet arkadaşlar, toparlayacak olursak anahtar kelimeleri 8. evin ölüm, akrep, Plüto, Mars, su, sabit halef yenilenmek, arıtmak, kaynaşmak, cinsellik, bilinmeyen, miras, vergiler, cerrahi operasyonlar, sağlıkla alakalı yapılan ameliyatlar. Diğerlerinin kaynakları bizim kaynaklarımız, ortak varlıklarımız, bankacılık, borçlar, içgüdüsel sezgi, biliş ve okült ilimler diyebiliriz. 8. alana SWOT analizi yaparsak bu alanın güçlü taraflarının her konuda olduğu gibi sürdürülebilirlik burada önemli, sürdürülebilir cinsellik söz konusu. Burada kahramanın bu özelliğe haiz olması, sağlıklı, spontan bir cinsellik deneyimi yaşayabilmesi, tecrübe etmesi söz konusudur ve bu güçlü bir alandır.
İçsel olarak en derinlerde bilincin ölümsüz olduğunu hissediyor olması ve bunun verdiği güçle de ölümün kabullenilmesi de kahramanın bir diğer güçlü tarafıdır ya da bu alanın güçlü tarafıdır demek daha doğru olur. Derin bilişte, bu derin bilişte ölüm ve sezgisel bilişle günlük yaşamında, günlük hayatında karşılaştığı krizlerin kolaylıkla üstesinden gelebilmesi ve her seferinde yeniden oluşmayı sağlayacak derin bir dönüşümü başlatabilmesi. Sürekli kendinden var olabilmesi. Bu da bir diğer güçlü tarafıdır bu alanın. Bu alanın fırsatları ise içgüdülerinin rehberliğinde derin bir biliş ve sezgi gücüyle spontan davranışlar sergilemesi. Bir sokaktan giderken bir anda diğer sokağa kestirme yoldan geçmeyi hissetmiştir ve orada bir olay olur gibi derin bir biliş hali vardır. Spontan davranır. Tabii ki planlı bir biliş hali değildir bu. Bu da bir fırsattır. Kişi bunu doğru kullanırsa. Kahramanın derinliklerinde saklı ruhsal problemlerini çözümleyecek, içselleştirecek, ruhsal varlığının güvence altına alacak bir yeteneğe sahip olması da bir diğer fırsatıdır bu alanda, bu alandan gelen bir fırsattır diyebiliriz. Bu alandaki zayıflıklar ise olumsuz uygulamalarda ölüm gerçeğini hazmedemeyerek kişinin ölümü inkar edecek hale gelmesi, inkar edecek kadar ileriye gitmesi ve bu korku, ölüm korkusu neticesinde yine içgüdüleri görmezden gelmek ve ruhsal olarak değişmeye direnmek, aşırı direnç göstermek de bir diğer zayıf taraftır ki ikiliyi kendi içsel olarak bir olma halini bozar fizik ve metafizik anlamda. Direncin kırıldığı durumlarda ise sadece arzularını, fizik arzularını tatmin etmek için sürekli menfi davranışlarda bulunan ve kendi tatmini için hareket eden bir kişi, bir karakter olabilir bu alanın etkisiyle, zayıf etkileriyle. Tehditleri ise bu alanın karşı tarafta bulunan fizik olana saplanıp kalınması, fizik olanın saplantı haline getirilmesi bir tehdit. Ve cinselliğin de bu tehditle birlikte bir artık saplantı haline dönüşmesi kişide bir zayıf tarafıdır bu alanın değerli dostlar. Evet arkadaşlar, her zaman yaptığımız gibi bir sonraki bölüme geçmeden önce bir gün ara verelim. PDF dosyası, ekte bulunan PDF dosyasını indirelim. Şöyle bir okuyalım. Bana geri dönüş yapın. Hocam bu cümleler devrik cümlelerle dolu. Şunları düzeltin deyin. Birlikte bu eğitimleri, Udemy'deki eğitimlerimi geliştirelim arkadaşlar. Öyle çok düşük puanlar vererek hemen kaçıp gitmeyelim değerli dostlar. Katkı sağlayalım. Sürecin, çözümün bir parçası olalım. Sorunun, problemin parçası olmayalım. Evet değerli dostlar, hepinize esenlikler dilerim. Hoşça kalın.